Sevgili arkadaşlar, ikinci dersimizde birlikteyiz. Bu dersimizde yine birkaç alıştırma yapacağız. İlk alıştırmamızın notalarını hemen görelim. Burada bir önceki dersten farklı olarak yine yegah perdesinden başlangıç yapacağız. Fakat ilk üç ölçüde dörder vuruşluk yegah çalımını yaptıktan sonra dördüncü ölçüde rast perdesine, sonra yeniden yegah perdesine dönüş yapacağız. Bir nevi tel geçiş çalışması olacak ama temelde yay çekme alıştırması. Metronomumuzla birlikte çalışmamızı yapalım. Evet arkadaşlar, bir kez çaldık. Şimdi yeni bir alıştırmaya geçelim. Onun da notalarını görelim. Burada da ilk üç ölçümüzde rast, daha sonra neva perdesine geçiş yapacağız. Sonra rast perdesine yeniden döneceğiz. Bunu da metronom eşliğinde seslendirelim. Hemen bir diğer alıştırmamıza geçelim. Bu alıştırmamızda neva telimizden başlangıç yapacağız ve neva perdemizden oradan rast perdemize geçiş yapacağız. Hemen yine metronom eşliğinde alalım. Bu dersimizde son alıştırmamız. Bu alıştırmamızda iki ölçü yegah, iki ölçü rast ve dört ölçü neva perdesinde seslendirme yapacağız. Hemen yine metronom eşliğinde bu seslendirmeyi alalım. Evet sevgili arkadaşlar, dört ayrı etüt çalışması yaptık. Bu çalışmaları tekrar tekrar almanızı tavsiye ediyorum. Zira çokça bu aşamada yay çekmeye ihtiyacımız var. Yay dengesinin oturması açısından boş tellerde bu çalışmaları tekrar tekrar yapalım. Kendinizi hazır hissettiğiniz zaman bir sonraki derse geçiş yapın. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.